Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte döner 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 oh, döner efsanesi oynayacağız. Yanımda bir tane konuğum var, söyle ismini.
Öykü Sare Öztürk arkadaşlar. Döner döner bu döner.
Döner döner o döner. Hoş geldin bu nefis döner. Her lokmada tatlı bir sefer. Bu oyun seni bekler döner. Lezzet burada, hazır ol der. Tavuk dana fark etmez yer. Döner efsanesi bir zafer. Her lokma
seni mutlu eder. Neyse kapatalım, yeter bu kadar dinlemek, devamı da vardı. Arkadaşlar bu arada diğer videoma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Dükkandan girişleri göstereyim.
Hızlı bir kızartma makinesi. Sadece rahatlayın. Patatesler kendi.
Azerbaycan kardeşlerimize buradan selam Selamımız olsun.
Selam yok.
Ve güne başlıyoruz.
Tabii ki.
Oğlum ben niye buraya geldim? Şöyle yavaş yapacağım. Arkadaşlar bu arada ben 47. gündeyim.
Sorun değil.
Biraz biraz insan olun ya. İki döner mi? Hayvan gibi olmayın. Bu sefer ben de bu arada ben dokunmuyorum. Dokunmaya alışmışım. Burada kendi yapıyor bak. İşte aldım. Ben oğlum çiğ. Bunu adama verelim. Bunu şu adama. Bunu bu pişmiş.
İçecekleri hazırla şunları.
Al bakalım fantastik kek. Adam da fantastik ablamız da.
Abi içecekleri var bence abi.
Onu
Şu abi iki tane.
Bastık bastık bastık. Neyse ben oynuyorum.
Döner de koyalım.
Bu iyi para.
Bir tane içecek var şu ablaya da. İçecek ver. İki tane
Hemen de hemen geliyor efendim size. Dönerimiz döner döner döner. Arkadaşlar çok güzel olacak ve uzun olacak. Deme. Hoppa. Abimize verelim. Karizmatik abimiz. Hadi güzel paralar.
Arkadaşlar ben şimdi ayrılıyorum. Bay bay.
Arkadaşlar şöyle kapatsana. Yayınlamasını.